Dayıyla boşandınız. Abi dayı çok keyifli oluyor. Ben keyif alıyorum. Ama şöyle bir sıkıntı oluyor dayıyla. Flex'teki insanlar tek tek çıkıyor. Oyuncu doldurmak zor oluyor o flex'lerde.
Neden ya acaba?
<laughs> Yani ben okeyim ama oyuncular kaçıyor.
Oo beyler.
Oo, karşıya şeyler
Hayır ya. Bir de
Abi hayır ya.
geldi.
V I P Ray'ler geldi bak. Telç bunları
Vitreyler
Evet, Vayne de
bak.
geldi karşı.
banlamış.
Bu adam dünyanın en iyi santesi olabilir, ona göre pick at. Ama sen niye yön aldın?
Ee, O P.
Neyse Batu A P jungle oynar ya. Bak topta adam
Benim ellerimde
Abi A P yapmayalım.
dünyanın en iyisi olabilir.
daha da O P.
Vildan.
Bak Graves alırsam taşırım bu maçı ama.
Bizim
Yok, Graves baya kötü lan. Graves ama.
Ben A P'yim ya.
Bura A P jungle. Mecbur.
Bak yine beni bitirici draft kuruyor rakip takım. O yüzden biraz işe yarayın.
A- AP Shaco isteniyor chatte.
Hayır hayır hayır. Ciddi oynam. Abi şu V I P Ray'leri bir kere bile kazanamadık değil mi?
Bak
Aa, A P jungle da çekti adamlar. Support'la şey yer değiş. Batu, Batu A P jungle al. Shaco değil ama. O, Shaco değil.
Lili'ye karşı bir jungle.
Tamam, A D jungle alabilirsin, ben Kog'Maw alayım. Çabuk. Çabuk konuş çabuk. Tamam.
ben Graves'e taşırım bu maçı.
Evet. Ben yeni bir support hero'su buldum.
Yok ya. Jax mi yeni support hero'su?
Evet.
Abi umarım V I P Ray'ler değildir ya. Onlarsa feci patlayacağız gibi yine. Ee, oo karşı draft feci korkunç. Alistar gibi.
Nautilus Alistar.
Alistar. Biz chill'leyeceğiz. Lane'de agresif oynamayacağız ya. V I P, abi V I P Ray'ler. Abi Telç'i merak, gerçekten merak ediyorum şu anda ya. Osman falan böyle herkes oynadı topu. Hepsi sıfıra beş gitti.
Ben, ben topu petleyeceğim.
Tamam okey zaten.
Oo, karşıya Vipreyler gelmiş.
Abi şu V I P Ray'leri kazanırsak harbiden kutlama yapacağım ya.
Prim var prim. Kazanırsak. Flex kadrosuna prim.
<laughs> Kazanırsak R P.
Gel gel.
One more bro.
Başladı adamlar ya.
Tamam hadi başlıyoruz.
Adamlar başladı abi.
Bunlar Osman'la Osman'a hep flame atıyordu bu adam.
Şuradan jump atmasın.
Kazanma vakti geldi ya.
Evet. Şöyle bir mermi oturuşunu yapalım.
Intleyen O E dedik.
Where is your bro diyor bak, Osman'ı arıyor galiba.
Bu adama karşı hiç wininiz yok mu şimdi sizin?
Geliyor bro. Aa.
Bunlara karşı üç dört kere kaybettik galiba.
üç dört bayağı bir
En az en
Bu Sante,
fazlaymış.
az üç kere kaybettik.
Sante bayağı
En az üç kere kaybettik.
Flex'te de oyun kaybeden ne bileyim yani.
Sante herkesi kesiyor.
Ama adam Viprey dünyanın en iyi santesi.
Ya en iyi sentesi.
Allah Allah. Peki neden banlamıyorsunuz?
Yani herkesi açtı adam.
Sırayla herkesi açtım.
üç ayrı kişiye karşı oynadı. Üçünü de açtı.
Ya ben de.
Neyse ki ben yok.
Ya sen e, bir zahmet kazan Ragnar.
Az Mitnosus daha tehlikeli <laughs> bence.
Götü sallayalım ya chatte.
Bana neler planlıyor acaba bana ya?
Sana twerk Ragnar mı diyorlardı eskiden?
Fazla iyi. Dünyanın en iyi emotu olabilir ya. Arıdan bile iyi.
Aa.
Aa.
Arıya küfür. Ne yaptın?
Yapmadım.
Yaptın işte.
<laughs> Spam diyorlar direkt.
Abi ben regenliyorum.
Word oldu ama nasıl olduysa. İlginç bir şekilde Draven yarı can kaldı. Minyonlardan çok hasar yedi galiba.
İki oldu.
Bir görelim.
Adam buraya petliyor.
bir v yirmi gelin lan.
Şunu.
iki ve iki kazanır mıyız? Emin değilim botu.
Camp alacağım. Sonra bota ineceğim geri.
Bir anda midden Rell çıkabilir. Yok, çıkmayacak çıkmayacak.
Basın ya, ne olur.
Tam çıkmadı.
Baltaları kaybetti. Aa helal lan.
Bir sıkıntı yok.
Yalandan botu kazanıyoruz bu arada ilginç bir şekilde.
Rel'in, Rel'in flash'ı yok. üç olunca bakabiliriz abi.
Ay.
Topta dive yemezsin değil mi?
Skill yok bende.
<laughs>
What the fuck?
Allah Vipra'ya her şeyi yapabilir.
Bayağı iyi cevaptı. Teşekkürler. <laughs>
Yok be, adam adamı pazara gönderdim, ona gülüyorum.
Go.
Güzel.
Ben de bana güldü.
Deniyorum abi.
Var mı combo?
Bize böyle haberler lazım.
Reset.
Bunun bariyeri var.
Aynen.
Ee, Lilia buraya gelebilir bak, ona göre oyna.
Topside'da Lilia bence.
Öyle mi?
Topa pet de, topa pet de.
Öyleyse oyunu
Topa pet.
Bota geliyorum ben.
kazandık çünkü şu anda. Bekle, bekle, hayır. Tamam. Yapmaman lazımdı ama ya.
<laughs> Bu mu?
Tehlikeliydi.
Bu adam mı çok iyi?
Rel, Rel bir yere yürüyebilirdik ya.
Kötü mü?
Bana gelecek ya.
Valla Osman sıfıra beş falan gitti iki kere. Ee, Cükcük geldi, sonra Cükcük kaybetti.
Osman'la oynadı ki.
Pampa mid'e dive var mı?
Osman'la oynadı.
Bir kişi daha gitti.
Çar olarak.
Ya top main değiller ama yani şimdi Osman ne bileyim. Bakalım inşallah değildir, kazanırız ya. Bura freeze into gank yapılabilir. Tam şu anda.
Batu'ya base lazım galiba.
Ha?
Base atmadım da yani bakabilirim
Bence yapılır.
Base'den, base'den önce bir tur bakabilirsin abi.
Gromp'tan sonra falan.
Buraya bir freeze atsak.
Freeze'li yapalım biz bir. Aynen.
Ama bence pushlamaya salacaklar gibi.
Lala lay lay burada.
Adamlar hiç ignore'luyor bu arada.
Şöyle çalıya gir çık yapsana. Öğren bunları ama. Bu ne?
Ben camp alıyorum ya. Camp alıp base atıp void'leri alacağım.
İyi hadi bakalım.
Bir on saniye sonra combo atabilirim abi. Lilia'yı bir emin... Aa, tam gördük Lilia'yı.
Fraglarındaydı en son.
Kontesteyeceğim çalıyı bu arada.
Combo kötü mü?
Ben bekliyorum. <clears throat> Oturuyorum burada ben.
Ya wave'i freeze bozmayalım işte.
Yaklaşık var.
Word değil. Sen combo atarsan freeze bozulacak.
Ben altıyım.
Ah be. Kule. Let's go.
Valla bu adama dive bile atabiliriz şu an, cana baksana.
Aha, Vipray'in dive yediği günleri göreceğiz. Oo. Tarihi bir an. Osman izliyor musun Osman?
Dive atamayız da arkanda base atacağım. Geldim aslında.
Gel.
Belki. Flash var mı?
Var.
Vipre.
Vay amık.
<laughs> Yaptı mı yine yapacağını bak.
Vay amık.
Yapıyor adam
Damage'ım
Flash'ı yok.
ya.
yok. Damage'ım yok.
Adam fena kandırıkçı ya.
Ya adam yapıyor bak, kötü oynuyormuş gibi yapıp sonra
Çok az canı vardı. Bir anda az canlı ulti attı. Artı çok az a- açıldı. Yok oldum anasını satayım.
işte işte. Ya Vipre'ye karşı kaybetmek istemiyorum. Ben feci mental oldum ya.
Abi şunlara vuruyor.
Kazanırız ya. Altı scale ediyorum her türlü.
Bir de pushlasana adamın raptoruna koşacağım.
Bak ona kanka.
Doskat'ı vermeyelim ya.
Kanzi gir.
Sana bakıyorlar galiba.
Kanzi.
Al abi.
Koşuyorum, yavaş oynayın.
Buna baktım abi.
Tamam iyi.
Flash'i var adamın.
Lilia mid'de.
Skill'lerim beş saniye. Ne yapıyor lan? O nasıl flash?
Bota doğru yürüyor Lilia.
Oy. Oğlum üçüncü kill'de yüz kırk verme, yüz kırk gold vermesi çok saçma değil mi ama ya?
Aynen.
Lilia'nın flash'ı yok. Lilia no full.
Burada oynamaya devam edebiliriz ya belki.
Devam edin, hiçbir şey yapamaz Lilia. Flash ulti.
Aha. Flash yok. Last hit bekliyorsun.
Yakta mı oluyor bu adam ilk item?
Gibi gibi.
Beklemiyorum yani.
<laughs> Acaba?
Bir camp döneyim ya ben beş dakika.
Ne be kardeşim be.
Lilia topside'e girdi senin botu.
Lilia burada arkanızdan geliyor.
Adam kes.
O adam gelmiyor lan. Ne alaka? Bu oyun üç tane kanon kaçırdım.
Oo. Oo.
Ama sen varlıksın ya, böyle organizmasın.
Top'tan üç camp bıraktım. Sırf bot dive'ını beklediğim için top'tan üç camp bıraktım abi.
Kanka ne işe yarıyor ki? <laughs> Geldin üç kampı benim için mi bıraktın? Yetişirdin oraya.
Abi burada Draven kestik ya işte.
Hayır yetişirdin oraya.
Altı weight vermesi olur aslında.
Oynarız bir buçuk dakikaya.
Nasıl nasıl var?
Oyun swap atarız ya. Şu kuleyi alayım ben. Swap atalım.
Aynen iyi olur.
Ama Vipre'in karşısına gitmek istemiyorum. Çok korkunç duruyor adam.
Çok fetsin ya. Hallederiz gibi.
Acaba ya ulti multi batıyor. Bakalım.
Nasus da
Aa, Vipre'in
W'su var,
bakar ya.
dive yediği gün.
dikkat edin.
Tam Nasus bakmıyor.
Let's go. İlk defa görenler beğensin.
Bak, geliyor.
Geliyorum.
Geliyor.
Ceylan'a bak. Geek geek geek.
Ula- Ultim var Batu. Batu ultim var. Oh.
Nice.
Bota gidiyorum ben.
Solo kill atmasın sana vallahi kaybederiz abi.
Vallahi atar.
Flash'ı geldi ha. K'Sante'nin. Flash'ı geldi.
Kötü bakıyor. Yan bakıyor bana.
Yemin ederim öleceksin gibi abi. Öleceksin gibi çok.
Vallahi yandan bakıyor.
Öldün.
Allah geçmiş olsun.
Allah.
Geliyorum, T P attım, T P attım.
Ultin var. Geliyorum sana.
Ultim var, ultim var, ultim var.
Keselim bunu, keselim bunu. Ulti flash'ı var, flash'ı var.
Ultim var, ultim var.
Karşı support bana aşık mı?
Geliyorum.
Aa! Aha.
Okey Telçer.
Tamam.
Okey.
Okey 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 okey.
Enti ultisi bitmedi bir türlü. Çok can emiyor.
Flash'ı da yok. Flash'ı sokmayalım bence kule altına. Gidemesin o.
Flash'ı yok, ultisi de yok.
Ben kuleye vuruyorum. Ben oynayayım. Kuleye vuralım. Batu sen de vur. Tamam, nice. Bir şey yapmaya gerek yok burada ya. Ben bir de T P atacağım. Base atıp. Herald var.
Ben de
Aa,
Herald'da oynayalım.
bozma bozma bozma.
Ee, Gromp yok zaten. Bir tek Blue olması lazım. Blue'yu alacağım.
Gromp'u yemiş.
Biz bireyleriz ya. Sen kempleri al gel.
Sanırım benim de tapa T P atmam lazım burada.
Atabilirsin evet.
At Kanzi. İlk defa intlemeyen bir e, Hipnoz Yones'i görüyoruz bir de. Şaşırtıcı.
Adamın karşısında Nos var abi ya.
Geleyim mi botu? Geliyorum oraya.
Geliyorum.
Arkamda Draven var.
Flash atacak.
Flash'ım var.
Flash mı atacak?
Flash'ı on...
Evet evet flash atacak.
Burada bekliyorum.
<laughs> Dangaringo. Bakabiliriz belki.
Telçer'e bakıyorlar.
Alayım
Yardım et ya.
Geliyoruz geliyoruz, oynarız oraya.
pompalıyla.
Flash atacak bu.
Aa, öldür ya şunu.
Anneni s**eyim.
İnge. Oğlum ölme şu adam artık ya.
Herif faker.
<laughs>
Bir canla beni kesti.
Adam ne dalga geçiyordur ya bizde.
Bana da aynısını yaptı ya. Artı şoku açıldı bir anda ulti attı kesti değil mi?
Bir can. Evet evet, tam ölecekmiş gibi yapıyor orospu oğlu.
<laughs> Ben bu şekilde öldüm.
Onun olayı o galiba ya bir tek.
<laughs>
Ama bir şey yapsan.
Ama şey Twitter'a falan da düşüyor karşıma.
Oh.
Gerçekten Sante yüzde otuz canla Artiçok'la oynuyorlar. Shen'e falan full candan tek atıyor adam ulti açıp.
Geldim beyler, fight here please.
on beş saniye ultim.
Vipra'ya giriyorum.
Pardon tipim.
Bu Plant'e dikkat edin. Jump atabilir adam.
Ben bir tur midi coverlamam lazım.
Aldık biz bunu ya.
Tamam.
Burası mid'e Herald açmaca ya.
Gelsene abi şuna bir ulti ulti bir şey var.
Geldim kanka. Adama bir şey oldu.
Lilya galiba arka Lilya'ya koşuyor sanırım.
Sakın. Oh yeah.
Bana gelebilir mi?
Geliyorum geliyorum.
Ufak başladım buna ben.
Flash'ı var onun galiba ama olmayabilir gibi sanki ya.
Oynayın.
Ben de o. Bir kule daha gidelim buradan.
Ha, canım yok ama istiyorsan yapabiliriz.
O adamı matchleyemiyorum ben ya.
Topa.
Çok sustain'i var.
Rabadon bitti. beş yüz A P.
Bakıyorum oraya botu.
Yani
Geliyorum. Ama bir tur midi... Ha? Oynayalım oraya. Go go go.
o baba burada baba.
Whip burada. Allah, bura kötü olma ihtimali yüksek bulunmakta.
Hı.
Baba geldi, baba geldi.
Hmm.
Atlarsın işte abi.
Tamam, rele verdik bir K'yı.
Hmm.
Abi bu Nasus ne böyle ya?
Oğlum sen... Oo. Kayıp mı ettik oyunu bir anda?
Çok vuruyor oğlum.
Kaçamıyorum.
Bir anda kaybettik oyunu arkadaşlar.
Nasus bana bir W atıyor, yamuluyor.
Buranın artısı e, rele verdik bir K'yı.
Bu nasıl sıkıntı olacak olabilir bu arada. Adam altı yüz tek.
Nasus.
Beni de counterlıyor Nasus.
altı yüz tek mi?
Evet.
Nasıl altı yüz tek?
Bayağı. Az önce üstüne bastım yanlış görmediyse.
Şu anda altı yüz tek mi?
Evet.
Oğlum nasıl olabilir lan? Ben, öyle bir şey olamaz.
Gelsin map'e bakalım bir.
Dakika yirmide altı yüz stack olamaz oğlum ya.
İmkansız ya. Dakika yirmide bizim Nasus'lar yirmi, iki yüz tek oluyordu.
dört yüz. Max dört yüz dakika yirmide izin verilen stack.
<laughs> Riot tarafından değil mi?
yirmiyi geçerse ben reportlarım. iki yüzü şey dört yüz.
Lil- Lilia ultisi var.
Aha geldi. beş yüz kırk altı.
Oğlum beş yüz elli. <laughs> Oğlum sen bu adama ne yaptın koyayım?
Fight oluyor
Yeminime
Oyna oyna.
ama Telçer T P var mı?
Kur'an hiçbir şey yapmamışım.
T P'm var ama ultim yok. Useless'ım orada.
Aa ora deep.
Ama atıyorum T P'yi.
Ora deep öyle.
Orası çok kötü duruyor beyler.
Yani vuruyorum ben ama
Şu reli indir.
pek iyi gözükmüyor. Oğlum kayıp mı ettik yine ya?
Abi K'Sante hiçbir şey yapamıyoruz ki.
Abi gerçekten mi ya?
Ben bir kişiyi geberttim ama.
Anzi combo atma adamlara, bekle sadece.
Ya an, oyna dedim de öyle combo atmalı. Yani ora öyle değil yani. Sana yapmaman lazımdı.
Oğlum senin ulti C D'de miydi bro?
Aynen. Senin parmaklar C D'de galiba ama tuşlara basamamışsın.
<laughs>
Adam altı yüz tekten adam oyunu kırmış. Dakika yirmide altı yüz tek adam.
Senin kafa kafa C D'de kanka.
Oğlum harbiden o kadar siteyi nasıl buldu ya o adam?
Adam oyunu adam oyunu bozmuş bozmuş. İnanmadınız bize yani hani.
Evet. Abi Draven bile üç... Oğlum Draven nasıl üç item olabiliyor ya?
Adam tüm shutdownlar onda kaldı galiba abi ya.
Hayır, hiçbir shot'tan kalmadı adamda. Bir tane iki yüz elli gold almış senden o kadar.
Nasus yokken mid'e bir baksak mı ya?
Botta free kastı ya. Ben bir şey yapamadım adama.
Ve yine de fazla üç ay. on üç kilim var yani benim. Aynı item'ız. Benimki de daha pahalı da yine de yani.
Vision alıp poklamamız lazım yani. Şu adam mesela biraz abartıyor gibi.
Mid'e bakabilirim.
Bu biraz şımardı gibi.
K'Sante de yok.
Yok tamam.
Ama Sante var.
Bakıyorum arkası yok.
Evet.
Tamam, K'Sante burada.
Ya midde pro'yumuz var. Kullanalım onu işte ya. Vision falan alalım. Geliyor mesela.
Base'de item'ım var.
Sanırım Neş'i Neş'i görüyor galiba adamlar. Pink ward atacağım ben. Tamam, şu an görmüyorlar.
yetmiş saniye T P'im.
Şimdi bir tribe tamam okey at.
Base'de item var. Bir şey yapmasanıza.
Tribe girer şimdi adamlar. Neş'i görüyormuş az önce, o yüzden rahat oynuyorlar. Belki topa bakabiliriz abi hızlı. Biz ne diyorsun? Biz koşuyoruz.
Hızlı bak, geliyoruz geliyoruz geliyoruz.
Evet.
Sante, Sante tipisi olabilir ama hadi bakalım.
Ante T P atar.
Ona baktık ya.
Demiyorum ki ayağım koptu.
Baktık ona baktık ona baktık ona. Flash'ı var mı?
Kaan buna yap bir şeyler. Flash yok ama.
Flash'ı yok, flash yok.
Sante T P attı.
Oğlum atak speed'im sıfır nokta otuz bir. Abi dalga mı geçiyor bu karakter ya?
Doğruyu söyle ya.
Pat, içinde patlayacağım. Onu bırak, patlayacağım içinde.
Ben oynamaya çalışıyorum.
Patladım.
Ölmeyin. Ölürseniz Nash alırlar.
Çık çık çık. Çıkarsanız iyi bu arada. Nash alamazlar şu anda.
Çıktı çıktı.
Bo- bot ikiyi al- alabilirsen süper olur.
Vuracağım.
Ölmeyin ama, ölme ölme. Sanki öleceksiniz ya.
T P'm yirmi beş.
Gerek yok abi. O adam biliyor ne yaptığını. Tamam. Kael on altıda mı scale olacaksın sen?
Tamam alalım alalım.
Ne zaman böyle iyi olacaksın?
<clears throat> on altıda ekstra range kazanıyorum. Bir de pasifim otomatik çalışıyor.
Tamam.
Normalde beş stack'te çalışıyor pasifim.
Okey. Ya on altıda yani bayağı scale olacaksın ama değil mi yani iş böyle taşıyacaksın.
on altıda ilah oluyorum, öyle söyleyeyim.
Tamam. In game.
Goddess.
Bizim char'lar çok vuruyor Nash'e, tek atarız.
Ben taradım burayı.
Canım istemiyorsa yapmayız.
Ölüyor, ölüyor, Anzing diyor.
Ölmüyorum abi de. Şuna bir ufak bakabilirsin belki.
Flash'ı var.
Ölmeyin.
Tamam, çok iyi.
Güzel.
Tamam, no flash run. Oralara çok girmeyin ama bak şimdi.
Ben
Bak adam.
Bak, bak, bak bakayım.
Yon'la Nash mi yapsam ya?
Dikkat edin oraya. Nasıl ustam oluyor. Yukarıdan geliyor.
Ben yaşadım abi.
Tamam iyi. Rell no ulti.
Ren ulti attı.
T P atarım bir şey olursa.
Canları falan da az ama.
Bende can yok ama öyle bir sıkıntı var.
Kuleye vuracağım ben. T P atarım bir şey olursa. İstiyor musunuz?
Yani tam Dragon'ı saldık.
Bence Nash yapmalıydık ya.
Top ikiyi alsana. Zaman kazandırın sadece.
Şimdi doştu.
T P attı adam buraya, alamıyorum.
Fight, yavaş yavaş fight.
Tamam bakabiliriz belki şimdi.
Yavaş yavaş fight.
Şimdi bakabiliriz. Şimdi bakabiliriz.
Yavaş yavaş. Alistar girip ölme bak.
Buna.
Ben kapatıyorum ha onları.
Bu öldü.
Lili'ye bak belki. Lili'ye bakın bakın bakın.
Bakıyorum ufak.
Bunu
Slow lazım.
Kombom dört saniye. dört saniye.
yakalarsınız bence.
Bakacağım.
Tamam.
Buraya da bakabilirim belki. Buraya buraya
Bak bakayım. Go go go.
Nash yaptık mı ya?
Devam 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 devam.
Kovalayacağız mı?
Kapatıyorum kapatıyorum.
Flash yok. Range verme.
Çok iyi.
Neşingo gibi bura.
Go Nash, go Nash, go Nash.
başladık. Tek atacak.
Çok iyi. Bak işte bu kadar. Penta yok, penta yok. Gel gel.
Penta penta atalım, penta atalım.
Ciddiyet.
Yok yok.
Neş atalım, neş alalım.
Şimdi alalım.
Ben
Ciddiyet yapalım.
Bu
tamam Nash Nash.
Yok yok yok.
<laughs>
Ben bir tur pushlayıp geliyorum. Siz alırsınız zaten bence ya.
Bence top'u almayalım aynen base atalım.
Base mid top açılalım. Mid top.
Bota gitme kanka.
Bota
Ee, ben
Tamam, o wave'i al, o
ben giderim ya. T
hmm.
wave'i al.
P'm var. Sola X P lazım bana.
O wave'i al da mid top oynayalım bence.
Onu tamam push'ta bak ben şeyi vereceğim şimdi.
Tamam baba topta.
Rotasyon atarım ya. Hızlıyım bayağı.
üç lane oynamamalıyız. Ee, botu belki bir wave daha pushlayıp senin T P atman gerekiyor bir yere.
Geleceğim.
Şunu da pushla, topa falan T P at.
Evet.
Aynen, git topa T P at sonra şuraya.
Heh,
Siz de gidin topa. Coverlayayım vision'ı şuraya.
gidiyorum.
Arkada flank wardlar var bayağı.
Ultim yirmi.
Tamam. Şimdi bak düz, düzgün yapalım şu makroyu.
Sante burada. Lili arkasında.
Bakarız bakarız. Lile Lile. Lile'ye bak, bakabiliriz belki ufak.
Geliyoruz. Mid push'tu, mid push'tu gidiyorum ben. Draven mid'de agresif oynayalım, şu kuleyi alalım şimdi.
Okey. Buraya zaten
Kule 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 kule. Adamlara bakabiliriz belki. <clears throat> Tamam. Mid'e biri gitsin abi. Mid'e ölmeyecek Kyle mı Yone mi? Biriniz gidin.
Ben ölmem.
Yo, yöne yöne. Yöne gitsene. Tipim var.
Biriniz gidin. Dört kişi topta kalacağız. Siege yapacağız. Boklayacağım ben.
E'sine dikkat edin Lilia'nın. Rell flash yok. Engage atamaz adamlar zaten.
Sleep attılar Graves'e.
Ne dedi?
Ultim var.
Bura oynanır.
Batu'ya girerlerse.
Bura oynanır.
Tamam, sakin oynayın. Bak
Yone, Yone bir
Nasus
adamları
bak bak.
geliyor.
first side'de yavaş yavaş vursanıza sadece. Ben heal'layacağım sizi.
T P ward'u yok lan. T P ward'u yok.
Tamam, sıkıntı yok.
Tamam, atma T P. Mid'i vur. Mid'i vur sadece.
Mid'i pushla sen. Mid'i pushla.
Rell'e dikkat edin.
Yavaş yavaş.
Tamam, iyiyiz.
Kyle'ı koruyun. Kyle'ı koruyun.
Devam edin. Devam edin. Şuna şuna şuna.
Rel'e bak. Flash yok.
Attım ya.
Flash yok. Çok güzel. Tamam. Yone mid'i pushlasa. Oğlum ne yapıyorsun?
Ultisi yok Lilia'nın zaten.
Allah aşkına T P atma diyoruz sana kardeşim ya.
Korktuğum için T P attım. Öleceksiniz diye. Rel engage attı.
Kanka yani ama söyleriz. Bitirdik bu arada oyunu ya.
Bir wave yok.
Biter biter. Wave var kanka.
Midwave var.
W basıyorum paso.
Şuna vursanız azıcık.
Flash, ön dikkat edin. Flash atacak gibi duruyor şu an.
Yardım edin.
Üçü var.
Draven.
Flash attı. Draven no flash.
Whip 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 whip.
Şuna var mı ya?
Santa'ya dikkat.
Batu'ya ultiyi bastım.
Draven no flash. Kombom dört saniye. Okay.
Gel gel. Oh be.
Bunu kestiniz ya.
Ah.
Adam bu. Kaçıyor mu bu?
Yok mu siz? Oh. Vay be.
Tebrikler.
Demek ki olay
Bravo.
Benim Graves ayrı bir seviye ya.
neymiş? Olay... Olay bilmiyorum.
Olay Telçer miymiş?
Olay telçmiş herhalde ya. Yani tek fark o. Osman gelip şey diyordu. Bu adam çok iyi. Bu adam dünyanın en iyisi falan böyle diyordu. sıfır on gidip. Adam Whipray ya.